Göğüs, sırt veya omuz egzersizlerini bitirdin. Sırada triceps var. Şöyle 3 egzersiz olsun, maksimum verim alayım, güzel de pump olayım diyorsan bu rutini kaydedip bir sonraki antrenmanda denemeni tavsiye ederim.
İlk egzersiz, son zamanlarda birçok kişide görerek rutinime dahil ettiğim egzersiz GM Press. Skull Crushers ile Close Grip Bench Press'in karışım bir egzersiz. Dirsekler gövdeye yakın olacak şekilde barı çene altına indirip dik açıyla yukarı doğru presliyoruz. Hafif kilo ile hareket formunu oturttuktan sonra ağırlık arttırmanızı tavsiye ederim. 3 set 10-12 tekrar. İkinci egzersiz triceps antrenmanlarının olmazsa olmazı başüstü pres. Serbest ağırlık ile yapabileceğiniz en güvenli varyasyonu bu şekilde yere oturarak dumbbell ile yapacağınız şeklidir. 3 set 8-10 tekrar. Ve son egzersiz kabloda tek kol halat ile dirseğimiz omuz hizasına yakın olacak şekilde dışa doğru yaptığımız uzatma egzersizi. Her iki kol için 3'er set 12-15 tekrar. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin.